Merhaba, güç arzusuyla buraya gelmiş dostlarım. Bugün size Black Desert'ta gücün anahtarı olan Jin Bon Won taşlarının sırrını anlatacağım. Yani yapımını anlatacağım. Jin Bon Won taşları pazarda gerçekten pahalılar ve aslında yapması gerçekten kolay. Bu yüzden size bu videoyu çekmeye karar verdim. Jin Bon Won taşları nedir? En temelden bilmeyen arkadaşlar için özetle şöyle diyeyim. Oyunda zırhlarımıza ve silahlarımıza bakın belli taşlar takabiliyoruz. Kristaller deniyor bunlara da. Jin Bon Won taşları ise en üst kristallerden bir kısmını oluşturuyor. Ve bunların yapımı ise aslında çok basit ve size aşamalı aşamalı bunları göstereceğim. Envanterimde şu an şu üstte gördüğünüz eşyalar, burada gördüğünüz Won, Bon ve Jin birazcık zor oluyor ve eldivenime taktığım için burada yok. Jin Bon Won taşlarını yapmak için sadece şunlara ihtiyacımız var ve aşama aşama anlatıyorum güzel arkadaşlarım. Öncelikle kara esans engerek. Bu kara esansları nasıl alıyoruz derseniz çok güzel bir yöntemi var. Oyunda daha önce size imparatorluk aşçılığı ya da farklı mesleklerin olduğunu söylemiştim. Oyundaki meslekleri N P C'lere satabiliyoruz. Yani örneğin bir aşçılık yaptığınızda yaptığınız ürünleri diyor ki size N P C'ler, ben diyor krallık için şu kadar kutu, e, balık eti alacağım. Kızarmış balık eti lazım. Bana bunları verirsen sana şu kadar, yani piyasanın iki buçuk katı değeri para veririm diyor. Ve gerçekten çok karlı bir yöntem. Bununla ilgili de gerekli şeyleri daha önce anlatmıştık. Ve yanında da bir nişan verdiğini söylemiştik. İmparatorluk aşçılık nişanı. İmparatorluk kimyası mı yaptınız? Kimya nişanı. Eğitim mi yaptınız? Yani atınızı imparatorluğa mı sattınız? Eğitim nişanı. İmparatorluk fethi nişanı var. Onun da esprisi şu. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Birazcık çok mantıklı değil daha doğrusu kasması ama özellikle harpiya taşı yapacaksanız bunu yapmalısınız. Bu yollarda gördüğünüz haydutları bir atınıza ticaret yükü yükleyerek gidiyorsunuz. Bu haydutlar ortaya çıkıyor size saldırmak için. Çok kolay kesiliyorlar. Onları kestiğinizde size imparatorluk fethi nişanı veriyor ve bu sayede harpiya taşının için gerekli olan kara esansı alabiliyorsunuz mesela. Ee, bütün imparatorluk nişanlarına bakabilirsiniz. Oradan siz hangi taşı yapmak istiyorsanız onun için gerekli kara esansı alabilirsiniz ve onun için gerekli imparatorluk e, mesleğini yapabilirsiniz. Engerek için ki en çok tercih edilen benim gördüğüm engerek, atçılık yapmalısınız. Yani siz tier yedi sekiz güzel bir atınızı bu, e, koştura koştura istediğiniz yerde koştura koştura levelinizi kasacaksınız. Sonra gidip at pazarına değil de daha düşük bir fiyata imparatorluğa satmalısınız ama karşılığında nişan alıyorsunuz. Bu nişanla ise kara esans engerek alabiliyorsunuz. Bu aşamaya kadar birazcık çok şey anlattık ama başka bir video konusu olan imparatorluk üretimlerine gittik çünkü. Ama imparatorluk üretimlerinden nişanlarınızı aldınız ve kara esansınızı aldınız. Peki biz atçılık yaptık ve engereği aldık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Engerek bu oyundaki zaten bir sihirli taşın adı. Bu engereği öncelikle bizim kara büyü kristali engerek yapmamız gerekiyor. Jin Bon Won'dan önce üç aşamamız var. Önce en temel ucuz taşımız yüz seksen K. Direkt e, bosslardan düşebiliyor. Kalfiyum veya Mediah'taki yerlerden düşebiliyor. Düşen eşyadan ihtiyacınız olan temel taşa bakabilirsiniz nereden düştüğüne. Çünkü bir sürü taş var, harpiyalar, farklı farklı taşlar. Biz engerek üstünden anlatacağız şimdilik. Şöyle bir büyülü parça dediğimiz bir şey var. Bunu sarı büyü kristalleri ısıtarak elde edebilirsiniz. Ve sarı büyü kristalleri bunlar. İsmi sarı yazan kara büyü kristali. Ne dinçlik diyor. Bunun on tane versiyonu var. Nereden mi düşüyor? Genel olarak çöl slotlarından bolca düşüyor ve sırf bunu kasmak için en güzel yerlerden birisi, çoğu kişi bilmez, Centaur sürüsüdür arkadaşlar. Arşa'da genelde müsait oluyor. Tabi bu videodan sonra belki küçük bir kalabalık başlarda olabilir. Ee, oraya gittiğinizde en çok bu kara büyü kristallerini düşürebilirsiniz. Bu sayede ise büyülü parça elde edebilirsiniz. Çok basit bir şekilde ısıtmaya geliyorsunuz. Bu çarımın ısıtma leveli bunun için yeterli miydi? Şu an hatırlayamadım ama yeterli gibi. Bize bir uyarı çıkmadı. Güzel bir şekilde ısıtıyorsunuz. Bir ya da iki tane elde ediliyor. Genelde bir elde ediliyor. Galiba işleme seviyenize göre bazen iki gelebiliyor. Yani onda bir iki. O da çok, yani ona bel bağlamayın. Siz her zaman bir gibi düşünerek hazırlığınızı yapın. on tanemizi elde ettik şu anda. Peki nasıl biz kara büyü kristal engerek yapacağız? Hemencecik merkez pazara giriyoruz. Engerek yazıyoruz. Kara büyü kristali engereğin altındaki açıklamayı okuyoruz. İmparatorluk atı teslimatıyla parlak altın nişan elde edin. Bunu anlattık. Kalfiyon'dan e, bunu kara esans ile takas edin. Zaten takas etmiştik envanterimizde. Kara esans engerek ve kadim sihirli kristal engereği birlikte ısıtın. Çok güzel. Hızlıca işlemeden sadece esansımızla başlangıç için engereği ısıtıyoruz. Ve böylece kara büyü kristali engerek gelecek. Kara büyü kristali engereğimizi ısıtarak elde ettikten sonra çok basit bir tarifimiz var. on tane büyülü parça. Bir tane orman öfkesi ki altı M, çünkü oyunda artık yeni başlayan arkadaşlar da çoğaldı. Kamasilva'nın çeşitli slotlarında kasan çoğaldı. Mirimok'ta X P kasan çoğaldı. Bu yüzden orman öfkesinin fiyatı da gayet uygun bir seviyeye indi. Ve bakın Jin Bon Won kristalleri için kullanılır diyor. Birçok alanda kullanılıyor. İşlemeden Yeniden ısıtma mıydı, basit kimya mıydı? Hemen bakalım. Galiba basit kimya, evet. Basit kimyaya kara büyü kristali engereği koyuyoruz. on büyülü parçayı koyuyoruz ve bir orman öfkesini. Yani bizim bu işlem için masrafımız, imparatorluk nişanını paradan saymazsak yüz on K'lık kara büyü e, normal bir engerek taşımız vardı. on büyülü parça için e, elli M harcadığımızı varsayalım. beş M ortalama o taşların fiyatı. Bu da altı M'lik bir taş şu an elli altı M'e mal olacak bunu yapmamız. Ama piyasa çok düştüğü için Won ve Bon taşları daha ucuz. Şu an Won ve Bon alacaklar direkt böyle alması şu piyasada daha mantıklı bakın. Her zaman böyle hesap edin, yapın bunu. Ama bir jin elde edersek neredeyse iki yüz elli M kazanacağız. Hadi bakalım. Jin elde edersem yedeğe koyarım. Neden mi yedeğe koyarım dedim. Çünkü güzel arkadaşlarım, jin taşları, won, bon taşları aşırı kolay bir şekilde kırılabiliyor. Bu arada won elde ettik. Hayırlı olsun. Yani çok karlı olmadı ama yapımını görmüş olduk. Çok kolay bir şekilde kırılabildiğini tekrardan söyleyeyim. Jin Bon Won taşlarının kırılma düzeyi burada yazıyor muydu bilmiyorum. Yüksektir ve bu yüksektir keşke böyle ünlemli yazsalardı. Çünkü neredeyse her bir slota yattığınızda bunlar kırılıyor ya da han taşlarınızın da kırılması yüksek, kırılabiliyor. Jin taşının daha iyi gelmesi için işte kimya leveli, işleme leveli etkiliyor mu? Bununla ilgili hiçbir açıklama yok ve kimya leveli çok yüksek olan arkadaşlarımızın da söylediği kadarıyla hiçbir şekilde etkilemiyor. Tabii resmi bir açıklama bununla ilgili yok şu anda. Benim Jin Bon Won'la ilgili anlatacaklarım bunlardı. Videoların devamıyla birlikte olacağız. Eğer Han ve bu Dryan'dan düşen diğer taşları acil isteyen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Ona göre hemen hızlıca çekeceğim videoyu Dryan'dan düşen bu özel taşlarla ilgili yapacağım. Benim diyeceklerim tekrardan bunlardı diyorum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum.